Bu yoğunlaşıyor arkadaşlar. Bunun bu şekilde üste çıkmış olması kesinlikle bir bozulma falan bir şey değil.
Mutfağa dair kaliteli içeriklerin devamı için videolara like bırakabilir ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz.
Şöyle sallayayım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Fairy'nin bulaşık makinesi temizleyicisini inceleyeceğiz. Daha önceden Finish bulaşık makinesi temizleyicisini incelemiştim. Bugün de Fairy'yi denemek istiyorum. Arkadaşlar bu konuyla ilgili bana çok soru geliyor. Bulaşık makinesinde etkili oluyor mu tarzında bazı sorular geliyor. Elbette ki bunun bir kimyasal içerikli bir temizleyici olduğunu unutmamalıyız. Hemen şöyle üstüne bakalım. Gördüğünüz gibi burada üçlü etkiden bahsediyor. Hijyenik temizlik, kireci giderir ve kötü kokuları giderir şeklinde. Aynı zamanda limon kokulu. Bunu da alabilirsiniz arkadaşlar. Eğer bu şekilde temizlemek istiyorsanız. Şimdi gelen sorulardan bir tanesi de şu. Bu üstte birikiyor. Ve demek ki burada bir kısmı bunun su veya başka bir şey. Bu yoğunlaşıyor arkadaşlar. Bunun bu şekilde üste çıkmış olması kesinlikle bir bozulma falan bir şey değil. Hani şöyle salladığınızda gördüğünüz gibi yine bu şekilde mavileşecek. O yüzden durduğu yerde böyle olabilir. Bu konuda endişe etmenize gerek yok. Şimdi kullanımı çok basit arkadaşlar. Hemen onu göstereceğim ama bulaşık makinemin içini de göstermek istiyorum size. Evet arkadaşlar, makinenin içi gördüğünüz gibi oldukça kireçli. Antalya'nın suyu maalesef çok kireçli. O yüzden bu tarz lekeler var. Ayrıca hemen şöyle filtreyi de açıyorum. Şimdi filtrede de şu kir değil arkadaşlar. Yani bir pislik değil. Bunun çoğu sirke. Ben çünkü sirke kullanıyorum. Parlatıcı yerine. Şuradan da gösterebilirim. Bunlar bakın hep su kalıntısı ve kireç. Şurada işte bu tortuyu da görebilirsiniz. Sirke kullandığım için bu tarz bir tortu oluyor. Ancak tabii ki ben yaklaşık 3 ayda bir Finish'in veya Fairy'nin bu makine temizleyicisini mutlaka kullanıyorum. Çünkü yani kimyasal da olsa en azından bir kere makineyi derinlemesine temizliyor. Şimdi hemen sepetimizi itelim. Evet arkadaşlar, şimdi içine yerleştireceğiz. Bazı arkadaşlar kapağını açıyorlarmış. Böyle kapağını açıp koyuyorlarmış. Arkadaşlar dökülür içine. Yani öyle bir şey yok. Şu üzerinde bir tane bant var. Onu hafif kaldırıp çekiyorsunuz. Bu kadar. Bunu atıyoruz. Daha sonra bunu ters çeviriyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. İşte bu kadar. Gördüğünüz gibi.
Kaşıklık çatalla bunu bu şekilde yerleştirelim. Şimdi içerisindeki bu kireci vesaireye bakalım. Nasıl sökecek? Nasıl bir temizlik yapacak? Sonunda hep beraber bakacağız. Tabii herhangi bulaşık tableti falan koymanıza gerek yok. Şimdi ben yoğun da çalıştıracağım. Maksimumda çalışsın. Yaklaşık 2 saat temizlik yapacak. Evet arkadaşlar. Makinemiz bitti. Yoğun bir parfüm kokusu alıyorum. Gördüğünüz gibi tamamen boşalmış. Şu zaten eriyor büyük ihtimal buradan içeri akıyor. Hemen hazneleri de kontrol edelim. Evet, burada çatal kaşıklık gayet güzel temizlenmiş. Üst kısma bakalım. Evet, herhangi bir problem yok. Şunların içlerinde mesela kireç artıkları gibi şeyler vardı. Tamamen yok olmuş. Gördüğünüz gibi. Evet. Burada birazcık kalmış. Burası aynı şekilde duruyor. Gördüğünüz gibi. Burada herhangi bir, yani filtrede herhangi bir temizlik yapmamış. Bir de içinden hala parfüm kokusu geliyor. O yüzden ben bir daha başlatayım bunu yeniden. Bu sefer hızlı bir programda çalıştıralım. Hızlı 30 dakikada çalıştırırsak herhalde hallolur. Yarım yük olunca iniyor mu? İnmiyor. Yarım yükü de gerek yok. O yüzden hatta bir tablet koyayım. Daha önce soru sorulduğu için söyleyeyim dedim. Fakirin ekolojik bulaşık makinesi tabletini kullanıyorum. Evet. Evet, bakalım ne durumdayız. Evet, ikinci yıkama. Makine pırıl pırıl ama koku gelmeye devam ediyor. Bu parfüm kokusu gerçekten çok can sıkıcı. Herhalde bir iki kez daha yıkadığımda geçecek diye düşünüyorum. Tabii tercih sizin. Ama makine pırıl pırıl gördüğünüz gibi.
Mutfağa dair kaliteli içeriklerin devamı için videolara like bırakabilir ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz.